Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere yine birbirinden güzel köylerde, birbirinden güzel yerleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine bağlı Bayramiç köyündeyiz. Bayramiç köyümüz Gönen Manyas üzerinde kalan bir köyümüz. Değerli izleyicilerimiz, benim çok beğendiğim, çok güzel bir köy burası. Biz burada köye yaklaşık 1,5 kilometre mesafede tapuda bağ vasfında olan 502 metre bir yerin tanıtımına geldik. Yerimiz ormanların doğanın içerisinde muhteşem havası var. Şöyle dilerseniz önce yerimize bakalım. Evet, manzarayı görüyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Her taraf ormanlar. Oksijen bol. Burada ne yapabiliriz? 500 metrekare alanda kendimize bir yaşam alanı kurabiliriz. Bir konteyner koyup burada vakit geçirebiliriz. Bizim yerimiz resmi yola bir parsel var değerli izleyicilerimiz. Şöyle yavaş yavaş ben yerimizin içerisine doğru gidiyorum. Tapuda bağ vasfında Bayramiç köyünde. Bayramiç köyümüz Gönen şehir merkezine yaklaşık 12-13 kilometre mesafede. Manyas şehir merkezine 16-17 kilometre mesafede. Oldukça güzel, sakin, nezih bir köy. Yerimizin sınırlarını size tanıtacağım. Evet, şu an yerimizin içerisindeyim. İçerisinde az da olsa çeşitli şekilde meyve ağaçlarımız mevcut. İncir ağacının oradan sınırımız böyle devam ediyor. Yerimizin üst sınırı. Görmüş olduğunuz köşeye kadar gidiyor. Oradan da aşağıya doğru devam ediyor. İçindeki gereksiz ağaçları mal sahibimiz temizlemiş. İçinde zeytin ağacı, incir ağaçlarımız var. Az da olsa. Öyle aşağıya doğru devam ediyor sınırımız. Yerimizin alt sınırı tam zeytin ağacının orada köşede bitiyor. Drone çekimlerinde sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yine yerimizin alt sınırı böyle devam ediyor ileriye doğru.
Geriye bırakabileceğimiz miras en güzel toprak. Çocuklarımıza, torunlarımıza bırakabileceğimiz en güzel miras toprak değerli izleyicilerimiz. Sınırımız orada bitiyor. Herkesin bütçesine uygun, herkesin alabileceği bir yer. Fiyatını da açıklama kısmında belirteceğiz. Hava çekimlerini de sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Buradaki parseller küçük küçük. 500 metrekare, 700 metrekare. Bizim yerimizin önündeki parselimiz burası 700 metrekare değerli izleyicilerimiz. Çok büyük parseller değil. Evet, doğanın güzelliğini görüyorsunuz. Muhteşem bir havası var. Her taraf yeşillik. Biz araçla buraya kadar geldik. Yerimizin arasında bir parseli var. Evet, papatyaların güzelliği. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizin tanıtımını yaptık. Fiyatı çok uygun. Herkesin bütçesine uygun bir yer. Yerimiz Bayramiç Köyü'ne yaklaşık 1,5 kilometre mesafede. Gönen şehir merkezine 12-13 kilometre mesafede. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.